Tatlı yemeği kim sevmez ki? Ben bayılırım doğrusu. Ama şu sıralar tüm dünyada her yerde şekerin zararları anlatıla anlatıla bitirilemiyor. Hal böyle olunca da her tatlı yedikten sonra büyük bir vicdan azabı. Biraz da formumuza dikkat etmeye çalışıyoruz değil mi? Ama şimdi ne yapacağız? Şeker zararlı diye tatlı yemeyecek miyiz? Olur mu öyle şey? Hemen size güzel bir tarif vereceğim. Hem de içinde hiç şeker yok ve yanında da hiç yağ yok. Öyle tatlı mı olur dediğinizi duyar gibiyim. Şekersiz, yağsız. Ne olacak ki öyle? İnanın bana, yaptıktan sonra ve siz de tattıktan sonra bana öyle güzel hak vereceksiniz ki bayıla bayıla yiyeceksiniz. Lafı fazla uzatmıyorum. Hemen yapımına başlıyorum.
2 su bardağı süt, 1 yemek kaşığı nişasta, 1 yemek kaşığı tam tahıllı un, 1 yemek kaşığı bal, 1 tatlı kaşığı kakao, vanilya veya portakal kabuğu rendesi.
Öncelikle şöyle 2 su bardağı süte ihtiyacımız var. Dolu dolu 2 su bardağı süt. Onu boşaltıyorum. Ve ardından şöyle bir tepeleme çorba kaşığı, yemek kaşığı tam buğday unu. Onu da ekliyorum. Ve şöyle yine bir yemek kaşığı ama dolu dolu mısır nişastası koyuyorum ben ama buğday nişastası da koyabilirsiniz, fark etmez. Ve vanilya yerine ben şöyle portakal kabuğu rendesini çok seviyorum. Çok güzel bir koku ve tat bırakıyor. Portakal kabuğu rendesi koyuyorum. Vanilya esansı veyahut da gerçek vanilya kullanabilirsiniz. Şekerli vanilinleri tercih etmeyin. Onun içinde de şeker var tabii ki. Tarifimizde bir de, tarifimiz iki renkliydi. Altı böyle güzel vanilyalı olacak. Üstü de böyle simsiyah, karamık mı karamık böyle güzel kakaolu bir puding olacak. Yani iki renkli olacak. Beyaz ve siyahın uyumu. Ama kakaoyu daha sonra koyacağız. Bir de tabii ki buna tadını ne verecek? Tabii ki bal verecek. Ama balın da kaynama noktasına gelmesini istemiyorum. Onu sonra ilave edeceğiz. Onu da kenara ayırıyorum. Ama isterseniz siz pekmez de kullanabilirsiniz. Pekmez kullanacaksanız eğer onu bu anda ekleyebilirsiniz. Bir yemek kaşığı pekmez koyacaksınız. Şimdi hiç topak kalmadan bu karışımımızı bir güzel karıştırıyorum.
Hiç topak kalmadı. Şimdi şöyle bir bardak kadar ayırıyorum. Çünkü üstü için, yani siyah kakaolu kısmı için. Şimdi bu kalan kısmı bir güzel muhallebi kıvamına getireceğiz ve pişirmeye alıyoruz. Bir güzel sürekli karıştırarak muhallebi kıvamına getiriyoruz. Zaten ölçülerimiz az olduğu için hemen yoğunlaşıyor, merak etmeyin. Burada bir tek püf noktası vereceğim. Normal muhallebilerde biliyorsunuz böyle bir kıvam aldıktan sonra kuplara koyarız, kaselere koyarız ve daha sonra o donduğu zaman daha çok katılaşır. O yüzden çok fazla burada katılaşmasını beklemeyiz. Burada ne kadar katılaşıyorsa kasede de o kadar. Bunu unutmayın. Yani daha sonra daha da katılaşmayacak. Onun için kıvamını ona göre ayarlayın. Şimdi bu göreceğiniz bizim kıvam tam kıvam oluyor. İyice katılaştı. Şimdi altını kapatıyorum. Şöyle karıştırarak soğutmaya çalışıyorum. Çünkü ben bal ilave edeceğim. Ben ballı daha çok seviyorum. Balın böyle kaynama noktasına gelmesini istemeyiz. Ve şimdi balı da bir güzel ilave ediyorum. Yarısını koydum, yarısını da ayırıyorum. Çünkü üstü kakaolu kısmı için. Şimdi bunu şöyle kuplarıma bölüştüreceğim. Benim böyle dondurma kaselerim var. Bunlardan bu verdiğim ölçü 2 tane çıkıyor. İsterseniz ölçüyü arttırarak daha fazla kişilikte yapabilirsiniz. Şimdi bunları bölüştüreyim. Evet, şimdi bunları oda sıcaklığında biraz sertleşirken biz de kakaolu kısma geçelim. Ayırmış olduğumuz karışımımız, başta yaptığımız karışımdan bir su bardağı kadar ayırmıştık ya, işte onu döküyorum. Ve kakaoyu da ekliyorum. Ve şimdi bu kısmı pişiriyorum. Çabucak koyulaşıyor zaten. Yine altını kapatıyorum. Biraz soğumasını bekliyorum. Ve kalan balımı da buna ilave ediyorum. Şimdi de soğumuş olan, biraz soğumuş olan tabii ki vanilyalı kısmın üstüne döküyorum.
Şimdiden enfes görünüyor. Kokusunu size anlatamam. Şimdi de oda sıcaklığında bırakıyorum ve soğuduktan sonra da buzdolabına kaldırıyorum ve soğuk soğuk yemek üzere bekliyorum. İşte iki renkli pudingimiz hazır. Tadalım mı? Of! Şunu görüyor musunuz? Sevdiklerinize ikram ederken sakın şekersiz olduğunu söylemeyin. Kesinlikle anlamayacaklardır. Şiddetle tavsiye ediyorum. Kapatalım kapatalım şunu, ben yiyeyim, siz de yapmaya gidin hadi. İzlediğiniz video hakkında ne düşünüyorsunuz? Merakla yorumlarınızı bekliyorum. Beğenilerinizi, eleştirilerinizi lütfen bana yazın. Ayrıca ilginizi çekebileceğini umduğum daha birçok video var. Bu videoları kaçırmak istemiyorsanız kanalıma ücretsiz abone olun.